يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu sabi'a aşere min şerhil akaid. Bugün Şerhul Akaid'in 17. dersini okuyoruz. Ne dediniz? Ve yeslahu mu? Ve yesluhu lil ilzami. Bu neye atıftır diyorsunuz? Sümme ezzar dünkü dersteki ibare ennehu erade enel ilhame leyse sebeben yahsulu bil ilmi li ammetil halqi ve yesluhu lil ilzami alel gayri. Bu yesluhu yahsulu üzerine atıftır. Yani ilham ammetul halk için ilme yol açan bir sebep değildir. İlham gayri ilzam etmeye, iskat etmeye selahiyeti olan
Bir sebep.
bir sebep değildir. Ve yesluhu yahsulu üzerine atıftır. Dün yanlış mı söyledik galiba? Oldu. Yani leyse sebeben yahsul bil ilmu, leyse sebeben yesluhu lil ilzami alel gayri. Oldu. Vel alemuya gelmiştik. Vel alemu alem. Alem nedir? Ey masivallahi teala. Alem neye deniliyor? Masivallahi teala. Allah'ın masivası. O da minel mevcudati. Yani Allah'ın masivası ne kadar mevcudat varsa hepsine ne deniliyor? Alem deniliyor. O masivallah olan mevcudatlar da mimma yu'lemu bihi sani'u. Mimma yu'lemu bihi sani'u. Onunla ne biliniyor? Sani biliniyor. Bu da mimma yu'lemu, o masivallah olan mevcudatları beyan ediyor. Mimma yu'lemu bihi sani'u. Bildiniz değil mi? Yani bu da niye masivallaha alem deniliyor? Bu tesmiyenin illetine işaret ediyor. Hani fa'alun lefsi galeb ma yuklebu bihi, tabi' ma yutba'u bihi, alem ma yu'lemu bihi. O şey ki onunla başka şeyler ne yapılıyor? Biliniyor. O zaman masivallaha, yani masivallah olan mevcudatlara niye alem deniliyor? Çünkü o da yu'lemu bihi sani'u. Sani onunla bilindiği için. Anlaşıldı değil mi?
Kema yukalu alemul ecnasi.
İşte kema yok.
Yok. Yukalu alemul ecnasi. Bende de kema yok. Ben okudum. Yukalu alemul ecsami. Bak ecsamlar bir alem. Ve alemul a'radi. A'radlar bir alem. Ve alemu nebati. Bitkilerin alemi. Bu bir alemdir. Ve alemul hayvani. Hayvanlar bir alem. İlâ gayri zalike. Mesela alemil insani, alemil ervahi, alemil akli, alemil nefsi oldu.
Tamam.
Ama alemu zeydin ve amrin denilmez.
<clears throat> Denilmez.
Niye? Çünkü bunlar efradul alem ecnaslardır. Envalardır. Efradlar değil.
Değil.
İnsan alemin bir neyi olabilir? Nev'i, bir ferdi olabilir. Hayvan bir ferdi olabilir. Ama Zeyd onun bir ferdi değil. Bir ferdin masadaka aleyhisidir. Diyelim insan alemdir. Zeyd insanın masadaka aleyhi olan efradlardan biridir. Oldu. Fetehrucu sıfatullahi Teala. Allah'ın sıfatları çıktı. Niye? Biz dedik alem neye deniliyor?
Maşallah.
Alem masivallaha deniliyor. Anlıyorsunuz değil mi? Allah'ın sıfatları masivallah değiller. Aynı da değiller, siva da değiller. O da söylüyor. Sıfatullah niye çıktılar? لِأَنَّهَا لَيْسَتْ غَيْرَ zati. لِأَنَّهَا لَيْسَتْ غَيْرَ zati. Ne derler?
Zaten kaçtı.
Gayru zat derler. Kema enneha leyset aynaha. Aynı zat olmadıkları gibi gayrı zat da derler. Allah'ın sıfatını diyoruz. Ne aynı ne gayrın. Aynı da derler, gayr da derler. Alem Allah'ın gayrisine deniliyor. O zaman Allah'ın sıfatlarına alem denilmez. Oldu. Vel alemu alem bi cemi'i ezzaihi, bütün eczalarıyla. Mine semavati ve ma fiha. Örnek semavat ve içinde olanlar. Vel ardi ve ma aleyha. Ard ve ardın üzerinde olanlar. Zaten Allah'ın masivası alem ya semavattır ya semavattadır, ya ardır ya ardın üzerindedir. Vel alemu bi cemi'i eczaihi muhdesun.
Alem bütün eczalarıyla nedir?
Muhdestir.
Muhdestir. Ne demek muhdestir? Ey muhrecun minel ademi ilel vücudi. Ey muhrecun minel ademi ilel vücudi. Adem'den vücuda çıkarılmış. Yani yokluktan varlığa çıkarılmış. Yani yok idi sonra var oldular. Anlıyorsunuz değil mi? Peki muhrecun minel ademi ilel vücudi ne demek? Gerçi ben söyledim, o da diyor. Bimana ennehu kâne ma'dumen fevucide. Önce neydi?
Malum değil.
Önce ma'dumdi, sonra ne oldu? Fevucide, mevcud oldu. Bimana ennehu kâne ma'dumen fevucide. Allah'ın masivası önce yoktu, sonra olmuş. Hilafenil felasifeti, felasifelerin hilafince. Niye? Haysu zehebu ila kidemi semavati bi mevaddiha ve suveriha. Felasifeler diyorlar, semavat maddeleriyle, eşkallarıyla, maddeleriyle, suretleriyle, eşkallarıyla kadimdirler. Onlar ne diyorlar? Hani biz alem hadistir, yani mutakın okulu, mutakın hadisi falan diyoruz. Onlar da alem kadimdir. Niye? Eserül kadimdir. Kadimin eseri kadimdir. Öyleyse alem de kadimdir. Onlar da öyle delil getirirler. Haysu zehbum ila kidemi semavat bi mevaddiha ve suveriha ve eşkaliha. Oldu. Ve kidemil anasiri. Onlar diyorlar anasirler de. Anasir hani su, ma, turab, nar, hava. Bunlar maddeleriyle, suverleriyle nedirler? Kadimdirler diyorlar. Ama lakin bin nev'i, kidemi bin nev'dirler. Kidemi bir şahs değiller. Yani ateşin nev'i kadimdir. Yoksa sen şimdi getirdin bir ateş yaktın, o yakılan ateş şu an kadimdir, ona kadim demiyorlar. O zaten hudusu açıktır. Nev'ul ateş, nev'un nar kadimdir. Nev'u toprak, yani toprak nev'i kadimdir.
Öyle değil mi? Yoksa ne kadar bir cüz varsa kadimdir, onu demek istemiyorlar. Kıdem mi bin nev var bunlara. Ne demek kadime bin nev'dirler? Bimana enneha lem tehlukattu an suretin.
Suretin ma.
Hani ve suveriha lakin bin nev yani anasırların, maddelerin suverleri kadimdir, nev olarak kadimdir. Ne demek nev olarak kadim? Biman enna lem tehlukattu an suretin. Bakın. Diyelim anasırlar hiçbir zaman bir suretten hali değiller. Bu renktir, bu şekildir. O cüz değişebilir. O cüz hadis olabilir. Ama hangi cüz gelse illa hiçbir unsur bir suretten hali değildir. Birinde başka var, diğerinde başka var, diğerinde başka var ama hiçbir anasırlardan hiçbiri, maddelerden hiçbiri suret nev'inden hali değil. İlla ona bir nev suret vardır. Madde kadimse maddeye taalluk eden suret de kadimdir. Mesela diyelim bu kaleme örnek bir suret yapıştırdın. Ya bu cüz hadistir. Ama bu kalem olduğundan bu yani. Kadimse kadim, hadise hadis neyse. Bu kalem hiçbir zaman suretten hali olmuş mu? İlla ona bir suret varmış. Anlaşıldı değil mi? Naam. Bu ayrı bir şey şimdi söylüyorum. Ya keennehu biz dedik hilafen il felasifeti haysu zehebu ila kidemi semavat bi mevadiha ve suveriha ve eşkaliha ve kidemil anas bi mevadiha ve suveriha diyoruz ya. Halbuki onlar da masivallah. Şimdi keennehu biz diyoruz alem onların yanında nedir? Hadistir.
Alem onların yanında nedir? Hadis diyoruz. Onlar aleme hudusu itlak ediyorlar. Bizim irade ettiğimiz hudusu kastetmiyorlar. Şimdi biz alem nedir? Kadimdir diyoruz.
Hadiste, hadiste diyor.
Biz hadis diyoruz. Onlar kadimdir diyorlar. Halbuki onlar da aleme hadis diyorlar. Ama bizim irade ettiğimiz manadaki hudusu kastetmiyorlar.
Kastettiğimiz mana. Kastetmiyor.
Onlar o hudustan hudus-ı zati kastediyorlar. Örnek, diyelim bir adam içeri girdi. Elbisesiyle beraber girmedi mi? Girdi. Onun duhulu elbisenin duhulundan kadimdir. Bu zaman itibariyle kadim. Önce o geldi, girdi, sonra elbise girdi, o anlamda değil. Yani onun duhulu zatidir. Elbisenin duhulu onun tebiyetiyledir. Bu yönüyle bak, onun duhulu daha nedir? Daha mütekaddimdir. Neye? Elbisenin duhuluna.
Dukulna.
Şimdi burada da onlar Allah'ın masivasına hadis diyorlar ama bizim kastettiğimiz manada demiyorlar. Keennehu Allah'ın vücudu zatiyledir. Allah'ın vücudu neyledir?
Tamam.
Zatiyledir. Allah'ın vücuduyla beraber alemin vücudu da olmuş. Alemin neyi olmuş? Vücudu. Yani alemin vücudu Allah'ın vücuduna muhtaçtır. Ha bu yönüyle alem hadis diyorlar. Hadistir demek yani gayre nedir? Muhtaçtır. Yoksa alem hadistir, önce yoktu, sonra oldu. Bizim kastettiğimiz hudusu kastetmiyorlar.
Tamam.
Bizim kastettiğimiz hudusa karşı onlar kadim diyorlar. Ama onlar da aleme hudusu itlak ediyorlar. Alem hadistir yani gayre muhtaçtır diye kastediyorlar.
Yoksa Adem'den oldu da değil.
Yoksa önce ademdi, sonra oldu, bizim kastettiğimiz manayla hudusu itlak etmiyorlar.
Hudusu kastetmiyor.
Hudusudan o manayı kastetmiyorlar. Naam etlakul kavle bi hudusi ma sivallahi teala diyorlar. Ama lakin bizim irade ettiğimiz manayla değil. Lakin bi manel ihtiyacı ilel gayri. La bi mana sabkil ademi aleyhi. Şimdi üç tane ne var? Hudusun üç manası var. Bir hudus-ı zamani var. Önce bir şey yoktu, sonra oldu. Bir çocuk bugün dünyaya geldi, dün yoktu. O huduse nedir? Zamanidir. Diyelim Zeyd, Amr, Bekir bunların hudus, bunlara hudus var. Hangi hudus var? Hudus-ı zamani var. Ne demek hudus-ı zamani var? Bir zaman yok diler, sonra oldular.
Bu bir. Bir de hudus-u zati var. Hudus-u ne var?
Zati var.
Zati var. Hudus-u zati bir şeyin vücudu gayrindendir.
Gayra muhtaç.
Bir şey gayrinden meydana gelmiş. Buna da hudus-u zati denilir. Bir daha diyelim birinin vücudu birinin vücudundan az. Mesela oğul babadan. Baba kadim, oğul hadis. Ne demek? Yani babanın varlığı zaman itibariyle daha fazladır oğlundan. Diyelim baba 100 sene yaşamış, oğul daha 50 senedir. Oğul hadistir demek, yani onun vücudu başkasının vücudundan daha nedir? Daha azdır. Anlaşıldı? Ramazan Efendi'nin ibaresi var. İbare de okuyayım size. Haşa naam etlaku var ya, o haşanın ortalarına doğru. Ve hiye ennel hudus makulun bil şek ala maani selaseti. El evvelu hudusun zamani ve huve en yekune şey'un mesbukan bil ademi ke hudusi zeydin ve amri ve gayrima min efradil insani mesela. Vel ma'na sani huvel hudusu zati ve huve en yekune vücudu şey'i minel gayri. Vel ma'na salisu ve huve en yekune ma meda min vücudi şey'i ekelle min ma meda min vücudil ahari. Hani ke vücudil ibn ma vücudil ebi. Yani İbne hudus var. Ne demek? Onun geçmiş vücudu babasının geçmiş vücudundan daha azdır. Onun varlığı ondan daha az bir zamanda olmuş. Buna hudusu ne denilir? İdafi denilir. Yani oğul babaya nispeten nedir? Hadistir. Oldu. Ha, şimdi onlar da naam etlakul kavle bi hudus ma sivallahi teala diyorlar. Lakin bi manel ihtiyacı ilel gayri la bi mana sabkil ademi aleyhi. Alem hadistir. Yani Allah'a muhtaçtır. Evet, Allah ile beraber o da var. Ama Allah olmadan o olmaz. Diyelim fabrikadan bu top çıkar çıkmaz rengiyle beraber çıkmış. Bak zaman itibariyle aynıdırlar. Ama o rengi, o mavilik renk onun zatına muhtaç. O ona muhtaç değildir. O zaman bu rengine hudustur. Hudus demek yani o maddeye muhtaçtır anlamında. Yoksa önce onun zamanı mukaddem, sonra bu renk önce yoktu, sonra oldu, öyle değil.
Zati olur.
He?
Hudusu zatı değil mi?
Hudusu, buna hudusu zati, hudusu bir manel ihtiyac ilel gayr. Hudus demek gayre muhtaçtır.
Tamam.
Diğer bir tabiriyle hani onun vücudu zatidir, bunun vücudu onun tebiiyetiyledir. Sümme eşare ila delili hudusil alemi. Ömer'ül Nesefi hudusul alem. Hani dedik ya alem bi cemi eczai hadisun dedik ya. Sümme eşare ila delili hudusil alemi bi kavlihi. Niye alem hadistir? İz huve eyl alemu. A'yanun ve a'radun. Aynı olan alem var, ared olan var. Zaten dünyada ne kadar alem varsa ya aynıdır, yani kaime bizzatihidir. Ya aredir, kaime bil gayrdir. Veyahut da aynıdır, mutahayyize bizzattır. Aredir, mutahayyize bi tebedir. İz huve eyl alemu a'yanun ve a'radun. Niye? Kendisi de söylüyor. Niye alemi a'yan a'rada hasır ediyoruz? Başka bir kısım ispat etmiyoruz. لِأَنَّهُ alem. İn kâme bizatihi fe'aynun. Ve illa fe'arun. Başka ne var? Zaten ne kadar mevcut varsa ya kaime bizatihidir ya değildir.
Ya da
Kaime bizati olan aynıdır. Kaime bizati olmayan nedir?
Araz.
Aredir. Tamam. Alem a'yan arad. Bu suğraya işarettir. Bak suğraya ne etti? Zikir etti. Kubra metviyedir. Zikretmemiş. Kendisi söylüyor. Ve kullu vahidin minhuma a'yan ahdas, her biri de hadisun. Her biri nedir? Hadistir. Niye? Lima senübeyyün ile de beyan ederiz. Aha bu da kubradır. Bu metinde metu olan kubraya ne etti? İşaret etti. Peki netice nedir? El alemu a'yanu ve aradun ve kullu vahid minhuma hadisun. Öyleyse had evseti atalım. Fel alemu hadisun neticedir.
Hadis.
Onu zikretmedi. Peki lima senubeyyinu ileride biz beyan ederiz. Yani musannif beyan ediyor değil. Bakın. Niye hadistir a'yan arad? Lima senubeyyinu. Ve lem yetearrad lehul musannifu. Musannif neye değinmedi?
Musannıf bu beyana değinmedi. Yani alem niye hadistir musannıf beyan etmedi. Biz ediyoruz. Niye? لِأَنَّ الْكَلَامَ ف۪يهِ طَوِيلٌ. Çünkü bu beyanla ilgili kelam. لِأَنَّ الْكَلَامَ فِيهِ. Fihi'deki demir nereye götürebiliriz? Huduse. لِأَنَّ الْكَلَامَ فِي hudusla ilgili olan kelam tavilun tavildir. La yeliku bihazel muhtesir. Muhtesir ku metnu nesefidir. Keyfe nasıl layık olsun ki? Bak. Keyfe nasıl layık olsun ki? Olsun. Ve bu kitap maksurun alel mesaili dune delaili. Bu metin sade mesailler üzerine maksurdur, hasredilmiş. Deliller üzerine ne edilmemiş? Hasır edilmemiş. Anlaşıldı değil mi? Yani gaye metinde akaid meseleleri vardır. O mesaillerin delilleri, delailleri yoktur. Oldu mu? Şimdi ibaresinde biraz yani yanlış ifham var. Şimdi dikkat edin diyor, keyfe nasıl layık olsun? Ve huve maksurun ala mesaili. Neyin üzerine maksurdur?
Mesai.
Sade mesaildir. Öyle değil mi? Dunel delaili. Delailler üzerine maksur değil. Demek delailler var, sade delailler değil. Halbuki gayesi böyle demeliydi. Çünkü bu kitapta mesailler var, delailler yoktur. O öyle demiyor. Kitap mesaillere maksurdur, delaillere maksur değil. Yani delaillere hasredilmemiş. Olabilir ki hiç delail yok. Olabilir ki delail mesaille beraber vardır. Halbuki murad o değil. Murad mesail var, delailler yok. Ama o ne diyor? Delaillere maksurdur, mesaillere maksurdur, delaillere maksur değil.
Delailler maksur değildir.
Yani delail yoktur. Çıkmaz ki. Delaillere maksur değil. Demek delailler var ama sade delailler değil. Halbuki gaye o değil. Onun için ibaresine böyle bir yani maksud olmayan bir anlaşılma var. Haberiniz olsun. Murad o değil. Keyfe ve maksun ala mesail. Mesaillere nedir? Maksurdur. Ama onun gayesi mesaillere maksurdur. Sade mesailler ne yapılmış? Zikredilmişler. Dune delail. Delailler zikredilmemiş. Muradı budur. İbaresinde o mana anlaşılsa da, fehmedilse de, vehm edilse de murad o değil. Murad mesaillere maksurdur. Sade ne var?
Mesailler var.
Mesailler var.
Delailler yoktur.
Hı hı.
O zaman bu kitap madem mesaillere mahsustur, sade mesailler için yazılmış bir kitapsa o zaman ona ne layık değil? Ona bu hudus bahsi bu kitaba
Delail taarruz layık değil.
değil. Çünkü huduse girersek hudusun delillerini getirmek lazım. Oldu mu? Şimdi alem bütün eczarlarıyla hadistir. Bu bir muddaadır. Bunu öğrendik. Bir de delil getirdi. Niye? Çünkü alem ayan araddan nedir? Ayan aradlardan oluşuyor. Arad ayan hadistir. O zaman alem hadistir. O zaman biz ne öğrendik burada? İki şeyi. Bir, alem nedir? Onu şerhin vasıtasıyla öğrendik. Alem masivallah'tır. Bir. Bir de masivallah hadistir. Alem olan masivallah hadistir. Alemin hudusunu öğrendik. Delili nedir? Onu da öğrendik. Nedir? Ayan aradır. Ayan arad hadistir.
Hadis.
Alem de nedir? Hadistir. Bu sefer delilde alemin hudusunda ayan arad geçti. Ayan nedir? Arad nedir? Şimdi onları bize beyan ediyor. Fel ayanu ma
له قيام بذاته.
bize kıyam şey bizatidir. O da uzatıyor. Bittikten sonra bu sefer neye geçiyor? Aradlara geçiyor. Tamam.
والأعراض ما لا يقوم بذاته diyor.
Ha, ileride mi geliyor?
Evet hocam.
Tamam. Yeterli olsun bugün. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.